Merhaba herkese, ben Süleyman, İtalya Eğitim Danışmanı. İtalya'da eğitim video sohbetlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün önemli bir konuğumuz, bizim misafirimiz Tuna. Tuna, hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız? İyiyim ben de.
Bizler deyiz, çok teşekkürler. Öncelikle davetimizi kabul ettiğin için çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Aday öğrencilere İtalya'da eğitim süreciyle alakalı bilgi vermek amacımız. Bu doğrultuda da bu süreci tecrübe etmiş öğrenci arkadaşlarımızın da kendi deneyimlerini aktarmalarını amaçlıyoruz. Bu doğrultuda Tuna'yla söyleşi yapmak istedik. Kendisi de sağ olsun davetimizi kabul etti. Tuna, kısaca kendini tanıtabilir misin?
Merhaba, Tuna ben. Kabataş Erkek Lisesi'nden bu yıl mezun olacağım. Daha önce İzmir Fen Lisesi'nde okudum. Sonradan buraya geçtim. Şimdi burayı bitiriyorum. 18 yaşındayım. Bocconi Üniversitesi'nde Economics and Management for Arts, Culture and Communication bölümünden kabul aldım. Tam burslu bir şekilde.
İtalya'da okuma sürecine nasıl karar verdin? Hangi etkenlerle İtalya'da eğitim almayı tercih ettin?
Hı. Ben aslında yurt dışında okumayı çok küçük yaştan beri istiyordum. Bayağı 6 yaşından beri falan. Babam rehber öğretmeniydi. Bir gün sormuştum ona. Baba demiştim işte sürekli öğrencilerinden bahsederdi böyle. İşte o bir öğrenci Boğaziçi'ni kazanmış, bir yeri burayı kazanmış. Demiştim baba en iyi üniversiteler nerede demiştim ya sen böyle işte gururlanıyorsun. En iyileri yurt dışında oğlum demiştim. Ben demiştim yurt dışında okuyacağım.
Evet.
Sonra hep ufak ufak araştırıyordum ama İtalya'da okumak da çok aklıma gelmemişti. Genelde popüler olanlar bildiğimiz gibi böyle Amerika, İngiltere, hadi Almanya, Türkiye mühendislik için falan. İtalya'da ben birazcık İtalya'da okumak için hatta bu konuda bilgi eksikliği olduğunu da düşünüyorum. Sonra araştırırken her ülkeye tek tek bakmam gerektiğine karar verdim ve bir arkadaşım da bana İtalya'da okumaktan bahsetmişti. O da şu anda İtalya'ya hazırlanıyor. Hatta Pisa'nın öğrencisi tıp için. O arkadaşım söylemişti. Sonra dedi kanka dedi işte böyle bir danışmanlık firması da varmış dedi Pisa Edu diye. Bir sürü öğrenci göndermişler dedi. Onlara da bir soralım dedi. İtalya'ya gibi bir daha bak dedi. Çünkü İtalya'daki eğitim sürecinde hem İngilizce olması hem İtalya'da olması hem Türkiye'ye daha yakın eğitim sistemi de gayet diğer o Amerika, İngiltere gibi kaliteli, hatta Avrupa'da işte çok derecesi yüksek üniversiteleri de var. Ben dedim yok böyle olamaz ya dedim. Bir olsaydı bilirdik herhalde dedim yani. Niye bilmiyor kimse dedim.
Evet.
Bu kadar. Gittik işte İzmir'deki Pisa Edu'ya gitmiştik o zaman. Konuştuk falan. Dedim harbiden de iyiymiş ya bu dedim. Sonra dedim ben İtalya'da okuyacağım o zaman dedim. Ya İtalya güzel dedim. Hem Akdeniz ülkesi falan diye.
Kabul sürecine 11. sınıfta mı başladın yoksa?
11'in sonunda işte başladım hazırlık yapmaya.
Evet.
11'in sonunda kaydımı yaptırdım. Bursa'ya geçmiştim sonra. Bursa'daki Pisa Edu'ya kayıt yaptırdım. Ve her şehirde olması da çok iyi bu arada. Yani nerede olursam olayım.
Evet, biz Pisa Edu olarak sadece İtalya'da eğitim üzerine çalışan bir firmayız. Lakin Türkiye'nin birçok noktasında irtibat ofisimiz var ve bu ofisler franchising şube değil, direkt merkez ofise bağlı. İzmir, Bursa, Ankara, İstanbul'da 3 farklı lokasyonda ofislerimiz var.
İzmir.
Öğrencilerimiz rahatlıkla bizlere Behrar Ofis, Merkez Ofis İstanbul Şişli'ye bağlı. Tuna, Bocconi Üniversitesi bence de İtalya'nın en iyi üniversitelerinden biri. Hatta Avrupa'da da sıralaması çok önde. Özellikle işletme ekonomi alanında dünyanın en iyi üniversitelerden biri olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Güzel bir üniversiteden kabul almışsın. İnanıyorum orada da güzel bir eğitim alıp akabinde kariyer fırsatları mutlaka önüne gelecektir. Bocconi Üniversitesi'ne kabul alabilmek için peki ne yaptın Tuna? Ne ile başvurduğunda kabul aldın? O süreçler zor mu oldu? Onlardan da biraz bahsedebilir misin?
Ben önce PISA'ya çalışmaya başlamadan öncesi vardı. Şimdi Bocconi Üniversitesi'nde kabul almak için ben 4 etken olduğunu kafamda şu anda birazcık düşünebildim.
Evet.
Anladığım kadarıyla süreçten. Bir İngilizce yeterlilik sınavı çok önemliydi.
Tabii.
CV, motivasyon mektubu ve sınav skoru. Bu dördü vardı zaten. İngilizce yeterlilik ve sınav skoru için hep Pisa ile çalıştım. Bu kısımlar hep orada geçti. Hatta motivasyon mektubum da öyle. En son CV hazırlama da öyle. Ama bunların tabii gelene kadar lisenin son yılında işte ben son bir yılda başladım Bocconi için çalışmaya, İtalya için çalışmaya. Onun öncesinde lisede tabii bir sürü projelerle uğraşmaya çalıştım. Dilimi de iyi seviyede tutmaya çalıştım. Ama net spesifik İtalya'ya dair bir çabam yoktu o aralarda. Sadece Teknofest, Fars gibi robot yarışmalarıyla uğraşıyordum hatta. O zaman ekonomiye de ilgim yoktu. Tamamen farklı bir bölüm okumak istiyordum.
Evet.
O kısımda eğitimden uzak kalmamak lazım bence bunun için. Yani öyle 3 yıl boşlayıp bir yıl çalışarak yine bir üniversite kazanır ama lisenin başından beri genel bir istikrar herkes için daha faydalı olur tabii. Onun dışında direkt İtalya için, Bocconi için çalışmaya başladıktan sonra ilk iş IELTS'i halletmeye çalıştım. İngilizce yeterliliğimi.
IELTS'ten kaç skor almıştın?
IELTS'ten 7 aldım direkt.
7 aldın. C1 seviyesine tekabül ediyor.
C1 seviyesinde, evet.
SAT?
SAT'den de 1400 aldım.
SAT bir kez mi katıldın orada?
Bir kez katıldım SAT'ye.
Bir kez katıldım. SAT sınavından da 1600 üzerinden 1400 aldın.
2 sene bir. Evet.
Gayet iyi bir skor ama siz gelecek dönem planlıyorsanız bence SAT'den minimum 1450 skoru hedefleyin.
Evet, 1450.
Çünkü yıldan yıla başvuran sayısı arttığı için haliyle puanlar da yükselebiliyor.
Her yıl artıyor. Bu yıl son girişler resmen 1400 skoru olmuş. Yani ben biraz daha düşük alsaydım zorlanıyormuş. Geçen yıl mesela aynısı 1350. Her yıl resmen Bocconi'nin alışı 50 puan artıyor.
Çünkü her yıl yurt dışında eğitim almak isteyen öğrenci sayısı artıyor.
Evet.
Sadece ülkemiz Türkiye'de, çevre ülkelerden de bayağı başvuran öğrenci sayısı da bir artış söz konusu. Bundan sebep sürece erken başlayıp iyi bir sınav hazırlığı geçirirseniz kabul alma süreciniz o denli kolay olur diyebiliriz.
Evet.
Hangi alımda, Early Application değil ikinci alımda mı başvurdu?
Winter Session'da kabul aldım.
Winter Session'da.
İkincide. Evet, en çok kabul oranı da o zamandı. Zaten daha erken başvuramaz. Ben dediğim gibi yaz tatilinde başladım direkt İngilizce çalışmayla. Sonra 2 ay SAT çalıştım. Direkt başvuru yaptım. Sıkıştı bile yani. Gerçekten tek bir şey değiştirebilsen sanırım daha erken başlardım ben çalışmaya.
Peki Türkiye'de üniversite sınavına hazırlanıyor musun? Ya Türkiye'de de bir tercih yapmayacaksın.
Yok, hazırlanmıyorum. Türkiye'de tercih yapacağım. Tabii İtalya'ya gitmek için YKS'ye girmem gerekiyor.
Gerekiyor.
Ama onun dışında YKS'ye çalışmadım. 11 sonuna kadar çalışıyordum. Netlerim de gayet yüksekti. TYT'den 90 net yapıyordum 11 sonunda. Konulara da hakimdim. Ama işte sonra yurt dışı daha cazip geldi.
İngilizce tamamen eğitim alacaksın.
Biliyorum. Evet, İngilizce eğitim alıyorum.
Evet. Tabii İngilizcenin yanında mutlaka 3 yıl eğitim süresi içerisinde sizlere tavsiyem İtalyancayı da öğrenmeniz sizlere avantaj sağlayacaktır.
İtalyanca illa. Çoğu kişi şimdiden başlamayı bile tavsiye ediyor. Ben de öyle yaptım. Şu anda internetten, online'dan falan öğrenmeye çalışıyorum. Belli bir seviyeye geldikten sonra belki orada konuşa konuşa da ilerleme gelişir gibi böyle bir.
Tabii tabii, kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Yoksa sıfırdansa öğrenememek çok acı olur yani İtalyancayı oraya gidip.
Kesinlikle, kesinlikle. İtalya'da kültürel anlamda zaten bize yakın bir ülke olduğu için dili de öğrenilmesi çok zor değil. Hem alışman, ülkeyi daha çok sevebilmen için İtalyanca biliyor olmak bence çok çok önemli. Peki Pisa Edu'yla karşılaşman nasıl oldu? Hangi konularda destek aldın? Genel itibariyle memnun kaldın mı? Bunlardan da rica etsem bahsedersen çok mutlu oluruz.
Tamamdır. Öncelikle ben memnun kaldım kesinlikle. Karşılaşmam da işte dediğim gibi arkadaşım göstermişti. Bayağı anlattılar ya. Ben hep şey diyorum ya, danışmanlık firması diye gidiyoruz da bilgi vermezler ki diyordum yani.
Aha.
Ama bayağı bilgi verdiler yani, ben İzmir'deki ofiste dedim çok iyi bu ya dedim.
Evet.
İşte bayağı iyi memnun kalmıştım. Yoksa memnun kalmasam zaten ben bir tık karşıyım işte kendim yapabilirim, internette araştırır öğrenirim ne olacak diye. Sonra şuna fark ettim ben. Pisa Edu'da karşılaştım. Girmemin, öğrenci olmamın sebebi de buydu. Dershane fiyatları özellikle. YKS'ye çalışmak için dershane fiyatları çok yüksekken danışmanlık almak, yurt dışında okumak onun yerine daha mantıklı gelmiş bana. Çünkü aynı zamanda bir çoğu öğrenci gibi benim de gelecek kaygım vardı. Ve YKS'yi bir anda bırakıp sadece yurt dışına hazırlanmaya karar vermeye çalışıyordum. Bu da danışmanlık olmadan vize işlemlerini takip etmek, sınav tarihlerini takip etmek, başvurular, bir yerde bir şey kaçırsam her şey gidebilir korkusuyla bir rahatlık sağlamıştı bana.
Sürecin daha stressiz ve sağlıklı yürümesi için danışmanlık almaya karar verdin.
Ve daha evet, daha stressiz ve daha sağlıklısında. Evet ve zaten direkt diyorlar biz sürecin her yerinde sizin yanınızda olacağız diye ve bu cidden güven verecek bir şekilde dediler bunu. Ben dedim çok iyi o zaman dedim ya o şekilde ve gerçekten de öyle oldu. Ne zaman kafama bir şey takılsa, alakasız olsa bile, mesela MKM okumak istiyordum. Kafama mühendislikle ilgili bir şey takılıyordu ya da başvurunun daha ileriki zamanda olacak bir şey takılıyordu. Acaba o zaman ne olacak diye soruyorum, yine cevap veriyorlar. Böyle hiçbir şey takılmadan kafam tamamen rahat bir şekilde sadece sınavlara konsantre olabilmiştim yani.
Çok iyi, çok iyi. Sürecin böyle başarıya da ulaşması bizleri ayrıca mutlu etti. Umarım bundan sonrası daha güzel olur.
Teşekkür ederim.
Güzel bir eğitim dönemi de sana diliyoruz Tuna. Eylül'de mi İtalya'ya gideceksin?
Galiba 30 Ağustos'ta.
30 Ağustos'ta.
İki hafta, okul başlamadan 2 hafta önce gidiliyor Bocconi'de.
Peki okulun burs imkanları da var. Yurt da var zaten.
Var evet.
Onların hepsine müracaat edildi. Şu an her şey olumlu gidiyor diyebiliriz.
Her şey yolunda gidiyor. Evet diyebiliriz.
Çok iyi.
Burs karışık bir şekilde devlet ve okulun birlikteliğiyle yapılıyor.
Devletin desteklediği okulun organizasyonunda yapılan burs imkanları var.
Evet.
Onlara müracaat ediyorsun.
Evet. O şekilde. Yurt zaten okulun yurdu.
Evet.
O konuda imkanlar çok çok iyi.
Bocconi Üniversitesi gerçekten imkanlar anlamında çok iyi bir üniversite. Okula bağlı olarak özel yurtlar var. Bunların hepsini okul organize ediyor. Kabul aldıktan sonra da bunlara başvuru yapıp şayet yurtta da kendinize bir yer ayırtırsanız eğitiminiz için çok daha iyi olur. Çünkü Milano Avrupa'nın en pahalı şehirlerinden biri.
Evet.
Çok fazla yurt imkanı da yok. Bundan sebep olabilecek imkanları zorlamak bence en iyi seçenek olduğunu düşünüyorum.
Evet. Öyle.
Genel kesinlikle Kesinlikle bence de çok kaliteli.
Ve yurtlar çok kaliteli. Gerçekten çok Kaliteli.
Genelde zaten öğrencilerin büyük bir çoğunluğu memnun ve kalmaya da devam ediyorlar. Peki spesifik olarak bu bölümü neden tercih ettin Tuna?
Ben özellikle korona zamanında daha öncesinde işte yazılımla, robotikle falan uğraşıyordum.
Hı hı.
Mühendislik okuyacağım diyordum. Sonra korona zamanında bir anda şeye girdim ya böyle bir o hani kripto paralar falan da yükseliyor diyor. Ya bu neymiş ya dedim, millet bir şeyler anlatıyor dedim. E-ticarete girdim sonra kendim. Bir şeyler yapmaya çalıştım. Online'dan bir şey yapmaya çalışıyordum işte böyle bir ürün al sat standart herkesin yaptığı gibi böyle bir ara herkes deniyordu o tarz şeyler.
Evet.
Biraz para kazanabildim. Yatırım yapayım dedim. Sonra o da tuttu. Başka bir şey yapayım dedim. Dedim Allah Allah ben bunu yapıyorum galiba dedim. Bununla ilgili ne bölüm var? İktisat var dedim. İktisat bölümünün bazı üniversitelerinde işte konularına baktım. YouTube'dan ufak çaplı videolarını izledim böyle.
Araştırma yaptın.
Bu bölüm neymiş diye. Baktım ilgimi çekiyor. Böyle bir sıkılmadan rahatça merak ederek hep daha fazla izlemek isteyerek daha fazla bilgi almaya çalışarak tüketiyorum. Dedim o zaman ben ekonomi okuyayım dedim. Önce ekonomi alanına karar vermiştim. Zaten Bocconi Üniversitesi ekonomi alanını istiyorum dedikten sonra da bir sürü seçenek sunuyor.
Tabii tabii.
Bilgisayarla karışık ekonomi bölümü var işte direkt bu şekilde Türkçe anlatırsam.
Aynen.
Ekonomi ve yönetim var, ekonomi ve finans var. Bir de benim seçtiğim bölüm var. Ben bir de bir yandan da sanata da çok ilgiliydim. Yani daha önce reklam filminde oynadım bir diş hastanesinde mesela. O tiyatro alanında. Okulumun tiyatro kulüp başkanıydım. Müzik kulüplerinde yer aldım. Solist olarak, gitarist olarak. Sonra işte bu tarz şeylerde karıştıktan sonra hem ekonomi okumak isteyeyim hem de bu ilgim. Dedim ben bu bölümü okuyayım ya, bu bölüm güzel dedim. Bocconi'de de iyi bölümlerden birisi aynı şekilde.
Kesinlikle. Bocconi çok iyi bir üniversite.
Hem sanat hem ekonomi yönetim içeren güzel bir bölümdü yani.
Bölümlerinde altını kesinlikle doldurduklarını düşünüyorum. Genelde giden öğrencilerden aldığımız hep dönüşler de hep olumlu.
Ve bölüm değiştirmeler de sonra da mesela ben buna karar verdim.
Mümkün, mümkün.
Bölüm değiştirmeler de mümkün. Her yıl ortalamayı yeterince yüksek tuttuktan sonra kimse size demiyor yani buraya geçemezsin diye.
Kesinlikle. Peki Tuna, Bocconi Üniversitesi'ne ciddi anlamda hazırlanan bir öğrenci var veya o üniversitede eğitim almayı arzulayan. Onlara böyle tavsiye edebileceğin noktalar olur mu?
Tavsiye edebileceğim nokta öncelikle şu olur. Ben bence hata yaptığımı düşünerek önce IELTS'e sonra SAT'ye çalışmıştım. Bence ilk önce SAT'yi halletmeniz daha iyi olur. O şekilde düşünüyorsunuz. Hatta bu İtalya için genel olarak girilen bölümlerde bu iyi. Çünkü SAT'nin tarihleri çok sürekli olmuyor.
SAT, IELTS gibi sıklıkla, çok sıklıkla yapılan bir sınav değil ve size benim de tavsiyem şu olur.
Aynen.
SAT için mutlaka bir gerekirse profesyonel destek alın.
Evet.
Çünkü ne kadar yüksek skor alırsanız hem kabul süreciniz hem de burs almanıza çok olumlu etkisi var.
Hatta girilebilirse iki kere girmek. Evet ve iki kere girilebilir yani mesela SAT'ye.
Kesinlikle. Ve hazırlığa da 10. sınıfı bitirdikten sonra 11.
Tamamdır.
sınıfın başında başlamak bence en ideali.
Evet, 11'in başına başlamak bence de öyle. Çünkü mesela Amerika'da okuyacaklar bile oranın öğrencileri, direkt Amerikalı öğrenciler SAT çalışacaklar onlara mecburen. Onlar da mesela 11'den sınavlara girmeye başlıyor.
Kesin.
Hadi o kadara gerek yok belki ama
Kesinlikle. Yani 11'de sınav hazırlığını tamamlayıp 11'i bitirdikten sonra 11'i bitirdiğiniz yazla birlikte başvuru sürecine de başlayabilirsiniz.
evet başlayabilir. Çok rahat. Benim okulumda da bir sürü İtalya'dan yine Bocconi'den kazanmış arkadaşlarım da var. Mesela hepsi SAT'ye iki kere girdi çoğu tanıdığım. Bir tek ben varım bir kere giren. Hepsi iki kere girdi ve hep neredeyse şunu gördüm her zaman. İlk skorlar 1350-1450 arası. Bizim okulda iyi bir okuldu şimdi. Sonrasında arkadaşlar Kabataş Erkek Lisesi'ndeyim.
Bektaş Kabataş Erkek Lisesi.
İkinci sınavlarda herkes neredeyse 1500 lira aldı. Bir arkadaşımı 1350-1450 bandında alanlar birisi 1520'ye çekti, biri 1530'a, biri de 1540'a.
Çok Bunlar hep iyi skorlar.
Ya ben de bunları gördükten sonra dedim ki, herhalde ben de bir tık daha kendimi versem, bir şansım daha olsa belki ben de böyle yapabilirdim dedim. Çünkü biri değil, ikisi değil, üçü de yani. O yüzden bir tık daha üzüldüm ama her türlü kabul aldığım için içim rahat o konuda da.
Yo, gayet iyi. Tebrik ediyorum tekrardan.
Yoksa ona tavsiye ederim yani iki kere girmeyi.
Okulda trend ne? Yurt dışında eğitim almak isteyen öğrenci sayılarında bir artış var mı?
Yurt dışına istekler sürekli artıyor. Ben iki okulda okudum değil mi?
Sürekli mi artıyor?
İzmir Fen Lisesi ve Kabataş'ta.
Sence bunun sebebi ne bir öğrenci yönüyle?
Bence daha çok bir kere ülkenin eğitim sisteminde ya kalitesinde ben birazcık azalma olduğunu düşünüyor muyum diyebilirim artık. Nasıl diyebilirim bilmiyorum ama sanki önceden, evet.
Yani eğitim kalitesinde bir azalış yurt dışına olan ilgiyi arttırdığını düşünüyorsun.
Önceden üniversite mezunlarına olan, sonrasında insanlar duyduktan sonra diyor ki ve bilgi de arttığı için bilgi seviyesi daha düşük. Şimdi internetin de sebebiyle okunabileceğini de biliyor insanlar ve farklı kültürler görebiliyor. Böyle bir fırsatı değerlendirmenin daha olabilir olduğunu gördükten sonra artıyor.
Yani ulaşılabilir bir hedef.
Ulaşılabilirliği arttı ve faydaları farklı.
Bir de bazen ben de şunu gördüm. Önünüzde birileri adım attığında rol model olabiliyor.
Evet. Benim arkadaşlarımın hiçbiri düşünmüyordu.
O size daha çok cesaret veriyor.
Arkadaşlarım hiçbiri düşünmüyordu neredeyse. Ben kabul aldım 1-2 ay önce sanırım. 2 aydır galiba bana 40 kişi falan nasıl gittin, nasıl gidilir, biz ne yapalım falan diye sorup duruyor.
Çünkü sen başardın, biz de başarılabiliriz.
Evet. Evet, evet.
Özgüveni geliyor insanlara. Biraz da bazı insanlar bunu ciddi anlamda hayal gibi görüyor.
Dedi yaptı yapılır.
Ama bunu önünde biri yakınında gerçekleştirdiği zaman biz neden yapamayalım düşüncesine giriyor.
Evet, evet, tamamen öyle oluyor.
Gayet aslında bence de çok zor bir süreç değil. Hatta yurt dışına hazırlanmak Türkiye'deki sınav hazırlanmaktan daha kolay.
Stresi zor olduğunu düşünme kısmı daha zor ya. Gerçekten kafa karışıklığı daha zor. O yüzden de danışmanlık bence çok mantıklı o konuda ya. En zor kısmı gerçekten kafa patlatma kısmı. Şurada ne yapacaktım, burada ne yapacaktım, bunu unuttum, şuna bakayım bir daha derken onun kafa karışıklığından derse odaklanamama en zor kısmı gerçekten.
Kesinlikle. Tuna, çok keyifli güzel bilgiler verdin. Zaten İtalya'da eğitime başladıktan sonra mutlaka irtibatımız seninle de devam edecek. Davetimizi de kırmayıp geldiğin, katkı sunduğun için de çok çok teşekkür ediyoruz.
Hiç önemli değil. Ben de gayet memnun kaldım.
Bu videoyu YouTube kanalımıza ekleyeceğiz. İtalya'da eğitim almayı düşünen, özellikle Bocconi Üniversitesi'nde eğitim almayı planlayan öğrenciler için de güzel bir rehber olacağına inanıyoruz.
İnşallah. Direkt bana da ulaşabilirsiniz bu arada, bir şekilde yapabilirlerse.
Tabii kesinlikle aday öğrencilere biz zaten her türlü konuda bilgi veriyoruz.
Ben de
Kendine çok iyi bak.
görüşürüz sizde.
Bizimle İtalya tamamla lisansı, yurt dışı eğitim kaçırma şansı, üniversite master eğitim bizde, pisaedu.com hizmetinizde. Abone ol sen de Pisa Educazione eğitim fırsat bilgilendirme, üniversite kayıt eğitim vizesi İtalya'da karşılanır bak hepsi.